Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
24 Kasım Pazar akşamından herkese merhabalar. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle başlıklara bir göz atalım. Sonrasında detaylarıyla birlikte hep birlikte inceleyeceğiz. Evet sevgili seyirciler, öncelikle bugünün anlam ve önemine ithafen bir açılış konuşması yapmak istiyorum. Bugün 24 Kasım Dünya Öğretmenler Günü. Öncelikle baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin çocukların geleceği için çabalayan, onlara layık ve bilimsel eğitim veren tüm öğretmenlerimizin Dünya Öğretmenler Günü'nü kutlarız. Evet, dilerseniz bültenimize başlayalım. İlk haberimiz Almanya'da hastane reformu ile ilgili sevgili seyirciler. Tartışmalı bir hastane reformu vardı. Hem maliyetleri azaltmak hem de yurttaşlara daha kaliteli bir sağlık hizmeti verebilmek için hazırlanan bir reform vardı ve bu reform onaylandı. Ayrıntılarını sizlere aktaracağım. Bir diğer haberimiz, evet biliyorsunuz ki Almanya erken seçime gidiyor. Şubat ayında bir seçim gerçekleşecek ve Olaf Scholz yeniden başbakan adayı olacağını açıkladı. Almanya Savunma Bakanı, aynı partiden Almanya Savunma Bakanı da ben de Olaf Scholz'u destekliyorum dedi. Neden Savunma Bakanı'nın açıklaması bu kadar önemli sizlere anlatacağım. Bir diğer haberimiz Ekonomi Bakanı ile ilgili Robert Habeck Almanya'da vatandaşlara yönelik en fazla dava açan bakanlardan biri oldu. Toplam 805 kişiye dava açtı. Birçoğu da hakaret davası sevgili seyirciler. Ve bir diğer haberimiz Almanya'da okullarda cep telefonu kullanımı ile ilgili eyaletler arasında sevgili seyirciler bir anlaşmazlık var. Bazı eyaletler cep telefonu kullanımını biz okullarda istemiyoruz derken bazı eyaletler bunu özgürlüğün ihlali kapsamında değerlendiriyor ve bizim için sorun yok diyor. Bakalım sorun nasıl çözülecek? Ve bültenimizi Bosch markasıyla kapatıyoruz. Alman otomotiv sanayi firması Bosch bir hastane reformu vardı ve tartışılan bu reform Federal Meclis'in ardından Eyaletler Meclisi'nde de onaylandı. Peki bu reform neyi kapsıyor? Sağlık Bakanı'nın hazırladığı bu reform hastaneleri mali yüklerin altında ezdirmemek istiyor ve uzlaşmayı artırmak istiyor. Özellikle vatandaşların daha kaliteli sağlık hizmetini daha düşük fiyatlara almasını, bu hizmeti daha kaliteli bir şekilde bizim almamızı talep eden ve bunun için çabalayan bir hastane reformundan bahsediyoruz. En azından bu şekilde duyuruldu.
Reform kapsamında küçük hastaneler daha az hizmet sunacak ancak belirli konularda çok daha uzmanlaşacak. Yani daha çok kırsal bölgelerdeki hastaneler özelinde X hastanesi göz konusunda çok iyi bir durumda. Y hastanesi kanser konusunda daha iyi uzmanlaşmış bir konuda denilerek gerçekleşecek bir hastane hizmetinin olduğu bir Almanya amaçlanıyor sevgili seyirciler. Ayrıca tedaviler için yapılan sabit ödemeler de değiştirilecek. Dolayısıyla ön muayene için vatandaşların daha az para harcamaları sağlanacak diyelim. Şimdi bu düzenleme ile hastanelerin daha fazla hasta kabul alması sağlanıyor. Dolayısıyla da hastalıkların da azaltılması sağlanıyor. Bu nedenle sadece hastaneler özelinde değil, hem çalışanlar yani tıbbi çalışanlar hem de elbette hastalar özelinde yapılan bir reform bu. Bakalım önümüzdeki günlerde Almanya'ya nasıl bir etkisi olacak sevgili seyirciler ve bir diğer haberimiz Almanya Savunma Bakanı'nın açıklaması ile ilgili. Şimdi sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki hükümet düştü. Siyasi partiler teker teker başbakan adaylarını açıklamaya başladılar ve buna yönelik de bazı istatistikler, anketler açıklanmaya başlandı. Şimdi Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius 23 Şubat 2025'te yapılması planlanan genel seçimlerde başbakan adayı olmayacağını açıkladı. Peki neden bu açıklama önemli? Çünkü kendisi SPD'den ve popüler bir isim ve bazı anketlerde onun da ismi öne çıkıyordu. Ancak Scholz olsun mu olmasın mı? Almanya'da halk Scholz'dan memnun mu değil mi? Scholz eğer aday olursa seçilir mi seçilmez mi gibi tartışmalar sürerken popüler isimlerden birinin Scholz'a destek vereceğini açıklaması ve aday olmayacağını açıklaması Almanya için önemli bir gelişme. Konuya yönelik sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı Savunma Bakanı ve dedi ki Scholz şahane bir başbakan adayıdır. NATO'nun istediği liderlerden biridir. Sağduyulu ve mantıklıdır. Dolayısıyla Almanya'nın NATO içinde güvenilir bir ortak olmasını sağlayan önemli kişilerden biridir. Tüm gücümle ben Başbakan Olaf Scholz'u destekliyorum açıklamasında bulundu. Peki sevgili seyirciler, anketler neler söylüyor? Şimdi anketler özellikle Yeşillerin ve AfD'nin oylarını artıran tek parti olduğunu söylüyor. SPD ve Birlik Partileri ise oylarını düşürdüler son ankete göre. AfD %19 ile ikinci, Birlik Partileri ise %33 ile birinci sıraya yerleşti. Yeşiller ve AfD oylarını artıran nadir partilerden olurken son ankete göre Sol Parti meclis dışında kalıyor. Evet, bir diğer haberimize hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Biraz ilginç bir haber sevgili seyirciler bu. Çünkü Almanya'da fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, vicdan özgürlüğü gibi kavramlar aslında çok uzun süredir demokratik bir ülke bağlamında temel zeminlere oturtulmuş durumda, sağlam zeminlere oturtulmuş durumda. Dolayısıyla Almanya'da siyasetçilerin, ünlülerin, kamu görevlilerinin vatandaşlara sen bana bunu dedin, sen bana şunu söyledin, işte şimdi sana dava açıyorum gibi bir tavrı çok da alışılmış bir tavır değil. Ancak gelin biraz Robert Habeck'ten bahsedelim. Robert Habeck kendisine sosyal medya gibi çeşitli mecralardan hakaret eden veya hakaret ettiği iddia edilen vatandaşlara dava açıyor. Bu davaların sayısı ise 805'i bulmuş durumda sevgili seyirciler. Biliyorsunuz ki en son Robert Habeck kendisine hakaret eden 64 yaşındaki bir kişiyi de dava etmişti ve bu kişi gözaltına alınmıştı. Dolayısıyla sosyal medyadan tepkiler gelmişti. Bu kadar yaşı büyük birini de dava etmeye, evinden yaka paça gözaltına aldırmaya gerek var mıydı diye. Peki diğer bakanlar ne durumda? Şimdi aradaki uçurumu daha iyi anlamanız için bazı sayılar vereceğim size sevgili seyirciler. Robert Habeck 85 dedik. Yeşiller Partisi'nden Dışişleri Bakanı'nın Annalena Baerbock izliyor. O da 513 dava ile. Şimdi farkı anlayalım. Diğer politikacılardan üçüncüsü 26 dava ile eski Adalet Bakanı. Yani 805, 513 ve birden 26'ya düşüyoruz. Dolayısıyla aslında iki bakan, yani iki kamu görevlisi dışında Almanya'da diğer siyasetçiler ve diğer kamu görevlilerinin aslında vatandaşlara çok fazla bir dava açmadığını görüyoruz. Özellikle hiç açmayanlar var sevgili seyirciler. İçişleri Bakanı Nancy Faeser hiçbir vatandaşa hakaret davası açmamış mesela. Bu da kişilerin elbette kendi politik görüşleriyle ilgili olabilir. Şimdi bir diğer haberimize geçiş yapalım. Hem velileri hem de öğrencileri ilgilendiriyor. Okullar cep telefonunu yasaklamaya hazırlanıyor. Bazı eyaletlerde tartışma konuları açılmaya başlandı. Şimdi eyaletler arası öğrencilerin Almanya'da cep telefonu kullanımı ile ilgili tek bir kural yok. Yani bir eyalet buna izin verirken bir eyalet belirli saatlerde izin veriyor olabilir. Bir eyalet ise hiçbir şekilde izin vermiyor olabilir. Ancak burada sevgili seyirciler, Hessen Eğitim Bakanı biraz daha öne çıkıyor ve telefonların çocukların dikkatini dağıttığını, eğitim öğretime engel olduğunu, dolayısıyla okullarda telefonun yasaklanması gerektiğini belirten bir açıklama yaptı. Ve Eğitim Bakanı sosyal medyada çocukların hem zorbalığa neden olduğunu hem de zorbalığa maruz kaldığını, dolayısıyla cep telefonlarının okullarda tamamen yasaklanması gerektiğini söyledi. Şimdi Hessen Eğitim Bakanlığı buna yönelik bir seminer düzenleyecek 12-13 Aralık'ta Berlin'de ve dolayısıyla tüm eyaletlerde kademeli olarak cep telefonunun okullarda yasaklanmasını öneren bir önerge verecek. Kabul olursa da Almanya'da okullarda cep telefonu kullanımı yasaklanacak sevgili seyirciler. Evet, bunu diyelim ve son haberimize hızlı bir şekilde <clears throat> geçiş yapalım.
O da biliyorsunuz ki Almanya'da özellikle 2023'ün ikinci çeyreğinden itibaren iflas eden şirketlerin oranı giderek artmaya başladı. Dolayısıyla hem maliyetlerin yükselmesi hem de Çin ile olan rekabet nedeniyle Almanya'da birçok hem otomotiv devi hem sanayi devi toplu işten çıkarmalar yapıyor. Bu otomotiv devlerinden birine Bosch da eklenmiş durumda. <clears throat> 2027 sonuna kadar sevgili seyirciler Bosch 3500 kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. Evet, işten çıkarmaların yarısı Baden-Württemberg eyaletinde gerçekleşecek denildi ve sendika buna yönelik bir açıklama yaptı. Çalışanların suratına atılmış bir tokattır bu açıklama dedi. Sosyal huzur riske atılıyor. Ancak sektörler de yani iş kurumları, iş insanları da şöyle açıklamalar yapıyor. Bizler elimizden geleni yapıyoruz ancak maliyetler çok yüksek olduğu için ve Almanya'da iflaslar arttığı için işten çıkarma dışında elimizde başka bir olanak kalmıyor denildi. Şimdi şunu da hatırlatmakta fayda var. 2023 yılında, özür dilerim, evet 2023 yılında G7 ülkeleri arasında ekonomik küçülme %0,1 ile tek ülke ekonomik olarak küçülen Almanya olmuştu sevgili seyirciler. Dolayısıyla bu aslında nadir bir durum. Avrupa ülkelerinde ekonomik küçülmenin gerçekleşmesi ve 2025 özelinde de Almanya'nın ekonomisinin küçüleceğini öngören uzman açıklamaları yer aldı. Peki şu an ne durumda Almanya? Hala 1,6 milyondan fazla işin, bakın işçinin demiyorum, işin tehlikede olduğu belirtiliyor. Ve özellikle Almanya'nın bu kadar fazla göç almasına rağmen hala kalifiyeli iş gücüne ihtiyacı olduğu söyleniyor. Dolayısıyla lojistik sektörü, sanayi sektörünün Almanya'da alarm verdiği ve hala ulaşım, lojistik, sanayi, taşıma gibi alanlarda kalifiyeli iş gücüne ihtiyaç duyulduğu belirtiliyor. Diyelim ve sevgili seyirciler bugünlük bültenimizi sonlandıralım ancak önümüzdeki hafta yine aynı saatlerde sizlerle birlikte olacağım. Dolayısıyla şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle efendim.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri bitti.